Değerli muhtarlarımız, değerli hanımefendiler, çok kıymetli büyüklerimiz, sevgili gençler ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Geldik geleli slaytlar dönüyor. O slaytları çok anlatmayacağım size. Özellikle annelerimizden, çocuklarımızdan, gençlerimizden bahsedeceğim. Çünkü önünüzde gördüğünüz o takvimlerdeki bayrağımızı biz çocuklarımıza ve gençlerimize teslim edeceğiz. Çocuklarımıza ve gençlerimize teslim edeceğimiz bayrağı daha yukarılara çıkartmak için bu çocuklarımızın beyinleri dolu olması lazım. Neyle dolu olması lazım? Bilgiyle, teknolojiyle dolu olması lazım. Vücutları ne olması lazım? Zinde olması lazım. Annelerimizin ne olması lazım? Daha huzurlu bir şekilde çocukların ve torunların geleceğini daha net görebileceği bir ortam lazım. Tüm bunlar için beş yıldır sizlerle birlikte Antakya'yı geliştirmeye, Antakya'yı geleceğe hazırlamaya çalıştık. Değerli hocamız demin çok güzel şeyler söyledi, ben onları tekrar etmek istiyorum. Öncelikle buradaki bu projede emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dernek üyelerimize, başkanımıza, bu buradaki yukarıdaki bütün öğrencilerimizin ailelerine teşekkür ediyorum. Ben dahi bu mahallenin çocuğu olarak bu kadar ilgi beklemiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Belediye hocamız da ifade etti. Belediye başkanlığı sadece altyapı yapmak, üst yapı yapmak, yolları yapmak, kaldırımları düzenlemek, ışıkları düzenlemek değil. Belediye başkanı o şehirde şehre emindir. Şehrin her türlü sorunuyla birlikte, hemşeriyle, hemşerilerle birlikte o sorunları çözmek için çabalayan önder kişi demektir. Biz bunun için gerçekten elli yedi buçuk aydır sizlerden de aldığımız güçle emin adımlarla bu şehrin geleceğini hazırlamaya çalıştık. Bizim bir S B S kursumuz var. S B S kursumuzda geçen sene Türk Hatay'daki S B S kursu açan dershaneler içerisinde bizim kurs ikinci oldu, ikinci. Bu sene kaçıncı oldu biliyor musunuz? Bu sene birinci oldu.
Çocuklarımızın yüzde seksen yedisi Fen Lisesi, Öğretmen Lisesi, Anadolu Liselerine gitti. İstedikleri yere gitti. Bununla birlikte annelerimiz için hazırlamış olduğumuz güzel bir şey var biliyorsunuz. Gençlerimiz için Hatmet kurslarımız var. Cumartesi pazarında orada. Yaklaşık her dönem üç yüz üç yüz elli tane gencimiz, annemiz orada kurs görüyor. Huzurlu bir şekilde meslek öğreniyor. Bununla birlikte buradaki gençlerimiz hem eğitiliyorlar, hem de teknolojiyle donatılıyor, hem de buradaki sosyal ve entelektüel bağlarını birbirine güçlendirip geleceğe emin adımlarla hazırlanıyorlar. Yani biz sadece Antakya'nın güzelliğini, altyapısını, üst yapısını yapmadık. İnsanlarımızla birlikte ruhsal ve bedensel olarak gençlerimizi, çocuklarımızı geleceğe taşıdık. Ama artık önümüzde daha büyük düşüneceğimiz bir hadise var. Antakya'da yapmış olduğumuz daha küçük seviyedeki hizmetleri daha makro, daha büyük seviyede Hatay'da yapmak için yola çıktık. Hatay'ın iki şeye ihtiyacı var. Bir, huzura ihtiyacı var. Gelecekten emin olan insanlara ihtiyacı var. Sosyal barışa ihtiyacı var. İkincisi de Antakya'daki yaptığımız hizmetleri daha büyük çapta tüm Hatay'a yaymaya ihtiyacı var. Bir buçuk yıldır hazırlık yaptık. otuz altı tane profesörümüzden teknolojiye donanmış mühendislerimizden, mimarlarımızdan, Avrupa çapında iş yapmış arkadaşlarımızdan Hatay'ın stratejik planını hazırladık. Hatay'ın yol haritasını hazırladık. Hatay'ın geleceğini hazırladık. Onun için kutlu bir yola çıktık. Bu yolda Allah hepimize yardımcısı olsun. Olsun mu? Sesiniz çıkmıyor. Hatay'ın her tarafını Antakya gibi Antakya'dan daha güzel yapmak şekilde, yapacak şekilde hazırladık. Ama şunu ifade edeyim. Hatay'ın iki tane önemli konusu var. Bir tanesi sosyal barış. O sosyal barışı bizimle birlikte bizim kadrolarımız sağlayacaktır. Hatay'ın hizmetini birlikte yapacağız. Bunun için hep birlikte üç aylık önemli bir sürece ihtiyacımız var. üç aylık süre içerisinde birlik olmamız lazım, beraber olmamız lazım, insanları aydınlatmamız lazım. Ve bayrağımızı daha yukarılara çıkaracak şekilde geleceğe hazırlanmamız lazım. Allah hepimizi otuz Mart akşamı muzaffer etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Buradaki kursumuz da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de şunu söyleyeyim size. Belediyelere gelen para bellidir. A şahsı da gelse bellidir, B şahsı da gelse bellidir.